Değil mi? Ha. Merhaba arkadaşlar. Nusret diye bir arkadaş çıkmış. Şöyle ince sakallı, böyle bıyıklı, çirkin bir şey. Bak arkadaşlar. Şu et 80 kiloluk süt danası. Yakından çek oğlum. 400 gram 13 liraya aldım. Şu 1 kilo 100 gram 35 lira para verdim pirzola. Burası Yozgat'ın Yerköy ilçesi. Kuyruk beleş, para almazlar. Bak arkadaşlar, 4 çubuk pirzolaya Nusret'ten arkadaş şöyle süslüyor. Şöyle yapıyor. Şöyle mi yapıyor? Şöyle yapıyor. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyor. Ver 500 lira. Şu büfteğe de şöyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle yapıyor abi. İki de doğruyor. Ala pişmiş. Ala kurt yapar. Ala pişmiş et kurt yapar. Şöyle yapıyor. Lan oğlum millet 300 bin liraya, 500 bin liraya. Sen bir sofraya 500 lira hesap veriyorsun. Bu memlekette 1300 liraya asgari ücretle çalışıyoruz. 1300 liraya. Ben aylık aldım. Bir ayda bir aldığım et bütün hepsi bu kadar. El vicdan ya, böyle bir şey olur mu? 500 lira, 700 lira hesap, 1 milyar hesap ne ya? 1300 lira aylık alacağım, 1000 lira hesap ödeyeceğim. El vicdan oğlum. Dananın hepsi kaç lira oğlum? Kuzunun hepsi kaç lira? Benim yedi ecdadım kasap. Nusret Efendi, kapat.